İlk yirmi dakikaya bakılırsa aslında planladığımız, düşündüğümüz oyunu oynamaya çalıştık. Neydi bu? Fenerbahçe'nin çok önde bastığını ama defans arkası pozisyonları yakalayabileceğimizi düşündük. Ki nitekim işte offside'dan sayılmayan bir gol ve onun akabinde Sabah'ın ve Ayup'un tekrar kaçırmış olduğu, girmiş olduğu pozisyonlar var. Değerlendiremeyince bir duran top organizasyondan Fenerbahçe golü buldu. Sonra bir Ferdi sol kanat ikiye üçle ikiye üç oyunlarıyla ceza sahasına gelen bir paralel, gelen paralel bir gol, topla gol iki sıfır oldu. Tabii ki burada iki sıfır geriye düşmek zor bir durum. Ee, ama yine toparlamaya çalıştık. Yine ilk yarının bitimlerine yakın zamanlarda bir iki tane de aynı düşündüğümüz gibi pozisyonları bulduk. Ama değerlendiremeyince iki sıfır mağlup girdik. Devre arası oyuncu değişiklikleri üç tane. Bir tanesi sarı kart nedeniyle Aden'in sarı kartı olduğunu düşünüyorduk. Diğeri de iki tane oyuncumuzun bir önceki haftada oynadıkları ve yorgun, yorgun olduklarını hissettiğimiz için yaptığımız değişiklikler ikinci yarıya başlamamıza sebep oldu. Ve yine aynı şekilde yakaladığımız bir pozisyon var. Yine Ayup'la, El Kabi ile. Ama değerlendiremeyince yine bir duran top organizasyonu. Sonra Abit'le çıkmak isterken ki bu hafta bunu hiç çalışmadık. Ee, çıkmak isterken kaptırdığımız bir topla e, gol yedik ve mağlup olduk. O yüzden Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum. Dediğim gibi bu statta gol yemeden eğer zamanı kullanabilirseniz belki üstünlük, belki galip, galibiyet golünü alarak maçı kazanabilirdik veya berabere bitirebilirdik. Çünkü ihtiyacımız olan puan var, puanlar var. Almak için sahaya çıktık ama beceremedik. Fenerbahçe'yi tebrik ediyoruz.
Hocam aslında takım olarak kadronuzun ön tarafın daha kaliteli olduğunu düşünüyorum ama orta saha ile ön taraf arasında bir e, iletişim sorunu var gibi göründü. Bu son iki maça bakıldığında e, siz buna katılır mısınız ve bunu nasıl çözmeyi planlarsınız?
Şimdi şöyle, aslında bu maç ve geçen maç üzerinden konuşursak yakaladığımız pozisyonlar var ama bitiriciliği yapamıyoruz. Hem e, Giresunspor maçında üç dört tane son vuruşlarda istenilen vuruşları yapamadığımız hem de bugünkü yakaladığımız pozisyonlarda skoru yakaladığımız, yakalayamadığımız pozisyonlar var. Ya ben e, mevki mevki veya hat hat değil de genel olarak bakmak istiyorum. Ben takımdaki her oyuncudan memnunum. Futbolda şöyle bir şey var. Günün motivasyonu, konsantresi, saha şartları, o anki oyuncunun psikolojisi bence oyunu belirliyor. Ee, yoksa e, her takım çalışıyor. Her takım bir plan, bir doğrultu, bir analiz. Yani kafasında planladığı şeyi uygulamaya çalışıyor. Ama tabii ki bizler bu tarafta oyunu yorumlarken tamamen bunları yapacak olan kişiler futbolcular. O yüzden ben hani şurada sıkıntımız var, burada sıkıntımız vardan öte takım olarak bugün ve bir önceki gün yakaladığımız pozisyonları atmamız gerektiğini düşünüyorum. Ama iyi yoldayız. Çok iyi bir kamp zamanı geçirdik. İnanıyorum ki e, transfer dönemine kadar elimizdeki kadroyla sonra elimizdekilere takviye yaparak, yaparak daha iyi bir kadro, daha iyi bir e, takım haline geleceğimizi düşünüyorum. Ama e, dediğiniz gibi e, Yani bakılması, yorumlanması sizin tarafınızdan doğru şeyler olabilir. Ama benim tarafımdan ben tamamen takımımla her anlamda iyi olmaya, herkesinden fayda almaya çalışıyorum.
Sizin bir sorunuz vardı, buyurun.
Ömer Çelik, Başlayın Şafak Spor. Hocam müsaadenizle ben Bertuğ hakkında sormak istiyorum.
Evet.
Hem büyük takımlar tarafından takip ediliyor hem de A milli takım havuzu için gelecekte çok önemli bir oyuncu. Siz Bertuğ'un performansı hakkında ve gelişim hakkında ne düşünüyorsunuz? Teşekkür ederim.
Ben her yerde söylüyorum, hep tekrara düşüyor artık. E, Bertuğ bence geleceğin e, Türk futboluna ismini söz ettirecek futbolcusu. E, çünkü yirmi yaşında, fizik kapasitesi çok üst seviyede, futbolu çok iyi biliyor, pozisyon bilgisi çok iyi, vuruşları çok iyi, inatçılığı, koşusu, yani bir futbolcuda olabilecek her özelliğe sahip. Ama zamanı var. Hani bir anda olacak diye bir şey yok. Yavaş yavaş onda oynatabildiğimiz zamanlarda ilk on bir, oynatamadığımız zamanlarda sonradan yararlanmak istiyoruz ki geldiğimizden beri çok aşama kat etti. Daha da iyi olacaktır, ileri gidecektir. Hani kimin izlediği, kimin takip ettiğinden öte biz e, Bertuğ'u nasıl geliştiririz, nasıl Türk futboluna daha fazla katkı sağlarız, onun planındayız. Biz elimizden geldiği kadar Bertuğ'u ön plana, daha doğrusu Türk futbolunu ön plana çıkarmaya çalışacağız.
Buyurun, son ya bitirelim.
Emir Kılıççetin, Beyaz T V. Hocam e, futbolculuk, kalecilik kariyerinizi sonlandırdınız. Artık teknik direktörlük hayatınız e, iki sezondur devam ediyor. İnanıyorum ve e, güveniyorum ki inşallah ileride çok daha iyi, çok daha güzel yerlerde göreceğiz sizi. Benim sorum biraz maçtan bağımsız olacak. E, kalecilik hayatınızı noktaladıktan sonra, yani Fenerbahçe Spor Kulübü'nde sembol isimlerinden bir tanesi olarak e, bir jübile, taraftarlar da çok istedi, çok bekledi. E, bir jübile maçı olsun Volkan Demirel'in diye, fakat yapılmadı. E, bundan dolayı herhangi bir kırgınlığınız var mı?
Ha, hiç, yani biz e, hiçbir zaman <clears throat> bir kırgınlık, bir bunu sorun olarak hiçbir zaman düşünmedik.
Ben bunu merak ediyorum, bunu sormak istedim.
Ya olacağı varsa olurdu, olmadı. Geriye dönüp bunu tekrar konuşmanın bir anlamı yok. Artık şu zamandayız, ben bu taraftayım. Bu saatten sonra zaten bir şey beklentim de yok. O zaman da beklemiyordum, <laughs> şimdi de beklemiyorum. Ya benim derdim, e, hep söylüyorum, e, doğru zaman neresiyse orada olmak. Şu an burası benim için doğru bir zaman. Hatay'da olmaktan, az önce de söyledim. Oradaki insanları tanımaktan, oraya e, futbol anlamında bir şeyler katmak bana çok mutluluk veriyor. İnşallah da uzun süre bu mutluluğu hem Hataylılarla hem ben yaşayacağım.